Kendime zaman ayırmalıyım diye düşünüyorsan botoksa rakip tamamen doğal, cildi sıkılaştıran ve onaran bu kremi yapılacaklar listene ekleyebilirsin. Yaşlanmayı önleyen bu doğal maskenin içinde omega üç, omega altı, antioksidan, protein, kalsiyum, bakır, demir, magnezyum var. Tüm bu vitamin ve mineraller keten tohumu ve aloe vera karışımının bir mucizesi. Hal böyle olunca da bu doğal maske cildinizin gençleşmek için ihtiyaç duyduğu her şeyi barındırıyor. Haftada bir bu maskeyi uyguladığınızda doğal botoks etkisi oluşturacak. Sadece bir yemek kaşığı keten tohumu ile üç haftalık krem yapabilirsin. Bir yemek kaşığı keten tohumunun üzerine bir çay bardağı kaynar su dökerek beş dakika kaynat. Ardından bir kabın içerisine süzgeçle süzerek soğumasını bekle. Aloe verayı kopardıktan sonra kavanozun içerisine dik bir şekilde koyup on dakika beklet ki sarı suyu olan lateks çıksın. Önce ucundan sonra ortasından ikiye kesip aloe vera jelini çıkar. Yaklaşık bir yemek kaşığı yeterli. Üzerine bir iki damla E vitamini ve bir yemek kaşığı salatalık suyunu da karıştırdıktan sonra iksirimiz hazır. Alerjiniz olmadığından emin olmanız oldukça önemli.